Aleyküm beni sevenin de, sevmeyenin de. Beni görünce sikiyle oynayanın da, beni görünce elimi öpenin de, beni görünce kabaranın da horoz gibi, beni görünce ee, deve kuşu gibi kafasını öne eğenin de, beni görünce de deli bu ya diyenin de, beni görünce veli bu ya diyenin de, beni görünce cin çarpmış bunu ya diyenin de, beni görünce Allah belasını vermiş ya diyenin de, beni görünce mal ya amına kodumun malı diyenin de, ellerinden öper sevgi ve saygıyla kucaklarım. Şimdiki konumuz dış güç var mı? <laughs> Şehit atanamayan öğretmenler, atanamayan öğretmenler konumuz bu. Şimdi arkadaşlar dış güç diye bir şey e yoktur. Yani dış güç kim yani? Dış güç dediğiniz kim yani? Ruslarla anlaşmışsın, doğalgazı çekmiş. E, hapisten çıkma tesisatçılar demirleri döşemiş, kaynakçılara iş çıkmış. Pimapencilere iş çıkmış. Ege ben, Pimapen, İzmir pen, Yarrık pen. Apartmanları böyle e, ısı yalıtım yapmışlar. Ne güzel bir iş ticareti yapmışlar. Doğalgaz. Türkiye'nin zaten yüzde kırkı doğalgaz parası da vermiyor. Hortumu takıyor amına koyayım. <laughs> Doğulular Adana. Tam başlarını kurmuşlar. Doğalgaz arabalarını Rusya çekmiş. Arada da size gelip Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Türk esir olmaz. Varamadığın yer senin değildir. Ey Türk, titre, kendine gel. Veyahut zafer bizim, sefer bizim, galip olan Allah'tır. Yani bunlarla size, bizi önlü arkalı sağlı sollu çoraplı çorapsız mı kokuku Şimdi e, Türkiye birden gelişiyor, değişiyor. Bir anda böyle yollar yapılıyor. E, yolu yapıyor. Benim bana bir giren çıkan var mı yani yolu yapıyorsa? İnşaatçısı kazanıyor, operatörcüsü. Bunlar genellikle hapishane çıkması, Rum, Yunan, Ermeni dön, dönmelerinden oluşur. Onlar devlete giremez. Ha, devlette böyle memurluk, memurluk torpille zar zor e, girerlerdi. Yani normalde devlette bu asalakların işi olmazdı. Mülayim çocuklar da Fatih. Mülayim çocuklar da eğitim fakültesine giderdi. Kadrolu bir şekilde öğretmen olur dört sene. Okur siktir olup giderdi ama orospu çocukları e, mülayim gördükleri için atanamayan öğretmenlere, eğitim fakültesine gidenlere çöktükleri için Türkiye'de tüm dengeler bozuldu ve Türkiye yıkıldı arkadaşlar şimdi. Bunların piçleri, özel kurslar, şunlar, bunlar. O zamanlar gerçek eğitim vardı ve birkaç tane üniversite vardı Türkiye'de. O üniversitelerin etrafına da işte yok cihat yurdu, Süleyman yurdu, FETÖ'cü, ülkücü, kasap, balıkçı, ev kiracısı, bunlar böyle eli sikinde asker ve öğrenci beklerdi. E tabi bunların bilerek delirtildi ve bir şekilde devlet e, ya devlet kunduza ya kunduz ya, ya devlet leşe ya kunduz leşe mantığıyla bu eğitim fakülteleri şehit atanamayan öğretmenleri bitirdiler. Kendileri işte otosanayide, takografçı, akat çakma akademisyenlik falan filan. Yok işte şurada bu şekilde olayı döndürüp Türkiye'yi yediler, bitirdiler arkadaşlar. Yani dış güç diye zaten bir, bir olay yok arkadaşlar. Türkiye'ye saldıracak bir ülke yok. Ha şimdi şöyle olur. Şimdi bunlar zaten yedi, bölüştü, hepsi zengin oldu. Muhalefet diye bir şey de yok zaten. Hepsi artık kendi piçlerini adam etti. Eskiden bir asker vardı Türkiye'de. Onları bitirip Mehmetçik yaptılar. Baş öğretmen Atatürk vardı. Öğretmenler kadroluydu ve herkes gidemezdi dediğimiz gibi bunları delirttiler. Ve delirmesi için her türlü yolu denediler. İşte ücretli öğretmenlik yaptırdılar bunlara. Esnaf yaptılar, mobbing, mobbing yaptırdılar bu Ermeni otosanayicilere, Ermeni iş adamlarına. Bunlar Müslüman Türk'üm diye geçen soysuz piçlerdir.
Yok ben çocukluktan beri çalışıyorum, ananı sikeyim var. Benim için mi çalışıyorsun orospu çocuğu bu şekilde edebiyat yapa yapa vatan millet Türk bayrağı edebiyatları yaparak. Bu ana kuzularını yediler yani e, toplam iki kuşağı siktiler bunlar. Hem öğretmenleri hem Z kuşağını siktiler. Gerçi Z kuşağı kendilerini YouTuber, TikToker falan kurtardı. Yani şu anda Türkiye'nin ayakta durmasının nedeni mülayim fakir, mülayim e, mallardır arkadaşlar. Yani anlatabildim mi? <coughs> Ee, yani şimdi zaten e, Türkiye yediler, bir şey kalmadı. Şimdi bu fakir kesimler kaldı. Bunların üstüne de şimdi rukiye musallat bilmem ne büyücülerle saldırıyorlar. O tutmaz arkadaşlar. Bunlar zaten kime kahrolsun diyorlarsa onların askeri yapıyorlar. Kime kim geliyor diyorlarsa onlarla anlaşmalı yapıyor. Anlaşmalılar yani. Bir Yunan gelebilir belki, işte yalandan yere bir zat Yunan geliyor diye bir nüfus azaltması yapabilirler. Yani Türkiye böyle yıkılacak, yok olacak diye bir şey beklemeyin arkadaşlar. Osmanlı yıkılır, Türkiye gelir, Türkiye yıkılır, Bürdiye gelir, yani Zürdiye gelir. Yani bu nesil, bu soy e, yok olmaz arkadaşlar. O zaman oyun biter, dünya. Dünya yıkılır. Yani zaten hep e, Türkiye'de fakirler bir şekilde savaştırılmıştır. Yani bunlar yiyor malı, bunlar vurgunu yapıyor. Fransa'ya borcu bunlar takıyor. Alman'a bunlar takıyor. Ondan sonra anlaşıyor. Sen e, gelirmiş gibi yapıyor. Geldikleri de yok. Niye geldikleri gibi gitsinler kardeşim, geldiysen. Gelirsin alırsın zaten. E, onlar size anlatmazlar. Ermeni, Rum, Yunan dönmelerine vermişler otosanayi, takografı falan filan, akademisyenlik, üniversiteleri. Size onları anlatmazlar. Sizi ya İslam'la sikerler ya Türkçülükle sikerler. Beyninizi yıkarlar. Yani size okulda e, size tarih anlatırlar. Size okulda kuyumcu, optik, e, yedek servis, eşya yedek servis, tesisat, operatörlük, kepçe operatörlüğü, Ermeni otosanayisi, araba ortası, sigorta, banka, buralarda nasıl para döner? Size bunları anlatmazlar size. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Allah, Muhammed, başka bir şey yok arkadaşlar. Size e, okullarda mallaştırırlar. Sonra da üniversite mezunu bir bok bilmiyor. Amına kodumun evladı, senin okuyacağın üniversitenin amına koyayım derler. <coughs> Yani arkadaşlar e, Yunan Munan gelmiyor arkadaşlar. Şeytan ancak kendi dostlarını korkutur. Zaten dünyada gerçek bir savaş olsa ilk vurulacak yer Türkiye'de otosanayi, fırın, tatil yerleridir. Yani dünyada gerçek bir savaşta asker askeri öldürmez. Yani şimdi Fakir bir Türk, fakir bir Rus öldürünce cennete mi gidecek? Kim inanır buna? O kadar salak mısınız siz? Gerçek savaş iç savaştır arkadaşlar. Ve bu da faturasız vergisiz işleri e, devletleştirerek yapılır. Zaten savaşlar onlar çıkarır. Mesela Ermeni oto sanayisi. Seyidoğlu Mehmet gider Fransa'ya, gel kardeş şöyle bir saldırıyormuş gibi yap, şunları öldür deriz. Onlar saldırır. Onlar mezarcı olur, gassal olur, kefenci olur. Sen Atatürk'ün askeri olursun, onlar Atatürk'ün berberi olur. Sen Atatürk'ün koruması olursun, onlar Atatürk'ün doktoru olur. <laughs> Yani dünyada hiçbir zaman anlattıkları gibi zaten e, savaş olmamıştır arkadaşlar. Çerkez-Rus savaşı dışında. E, dediğimiz gibi e, böyle şeylere inanmayın, gelen gelsin. Atom bombası orada. Ermeni otosanayisine bombasını atsın. Fırıncılara bombasını atsın. Üniversitelere bombasını atsın. O zaman dünyada gerçek savaşa inanırız. Kendinize iyi bakınız.